Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün D B D videosuyla beraber karşınızdayız. Bugün yanımda Bartu, Berke, Mami ve Mahir var ama Mahir şu an yok. Mahir arkadaşımız oyuna yeni başladı. D B D öğrenmek istiyorum dedi. Bizlere söyledi. Biz de ona özel oyunda elimizden geldiği kadarıyla en tilt edici şekilde, en toksik şekilde oyun öğreteceğiz. Şimdi ilk baş Bartu'nun yaptığı bu build'den başlayalım. Bartu, ne yaptın kar güzel kardeşim bu build olarak?
Abi ben bugün wiggle attırmaya oynayacağım. Hem kendime hem size. Yılmak yok aldım. Bir de şaha kalk aldım.
Güzel.
Mümkünse pezevenkliğin dibine vuracağım. Size de wiggle attıracağım. Kendime de.
Güzel.
Diğer arkadaşlara başarılar diliyorum.
Mami.
<laughs>
Mami.
Ben kendime pallet save atacağım abi. Güç mücadelesi sayesinde.
Güzel. Berke.
Abi ben ortaya karışık yap. Hem sabotaj yaptıracağım, hem e, sanatacağım, hem iyileştireceğim sizi falan bununla.
Şey gibi aynı. Cem Yılmaz'ın bir tane filmindeki gibi olmuş. Karışık var mı? Var, yükle.
Ortaya karışık abi. E, kanca sabote edeceğim falan.
Maşallah.
İtemleriniz bitince bana getirin isterseniz. İtemleri dolduracağım falan.
Hey maşallah.
Değişik değişik şeyler.
Arkadaşlar benim yaptığım bu ilkte bodoslama aldım.
Senin bu ne abi?
Bodoslama dolabın içinde üç saniye durduktan sonra hızlı bir şekilde dolaptan çıkar, çıktığımızda eğer katil önümüzdeyse katile stun atıyoruz. üç saniye boyunca katil sersemliyor. Canavli aldım götü kollamak için. Gece nöbeti aldım. sekiz metre yanımdaki ar-, takım arkadaşlarımın yüzde otuz bitkinlik süreleri daha az oluyor. Yani daha az, daha hızlı bitkinlik süresinden çıkıyor yüzde otuz olacak şekilde. Ve yılmak yok aldım. Görebileceğiniz tüm yüksek yerlere çıkıp orada yere düşüp kendimi yere attırmak olacak. Zaten Bartu'da mıydı o build? Wiggle attırma build'i.
Aynen bende de var. Bende de var.
Eğer atamazsam Bartu desteğe gelir en kötü ihtimalle.
Tony ile şu an göt göte göt göte gezeceğiz.
Bartu'nunkiyle beraber atarız.
Birbirimize wiggle attırmaya çalışacağız. Berke sabotaj atacak.
Aynen ama bende şaha kalk yok.
Ha, ben ben yanında dururum abi. Bir de biz Mami ile Plus Save deneyeceğiz kafasını duvara gömmezse.
Aynen.
Planlarımız arasında var.
Tamam, ben de medkit aldım.
Ben Alex'in çantayı aldım oğlum.
Aslında canavli yerine biri... Dur lan, canavlini sallıyorum ben. Wiggle attırırız birbirimize her türlü.
Ben de salıyorum lan.
Ne alalım?
Ben şey alacağım. Abi halk için alalım mı?
Halk için değil de ben ses bombası aldım ya.
Hayda.
Peşimden koşarken bir de flash atarım arkama.
Mükemmel abi.
Abi.
A-
Abi biriniz de tuzakmayın o. Jen yaparken.
Abi.
<laughs> Alsam mı? Tuzak.
Tuzaklı mayın. Onu düşündüm de ses bombası daha mantıklı gibi geldi ya.
Tuzak.
En azından yüzde elli yaptıkça şey yaparız, flash yaparız.
O da olur abi.
Aa, abi ben ben şey alacağım.
Yaparım daha doğrusu.
Ambra alacağım Canavli yerine.
Nasıl istersen.
Siz gelmezsiniz.
Bu itler bu kadar arkadaşlar. Ha bir de herkes bir aramızdan bir kişi map atacak. Geri kalan herkes fosil meşeye abansın.
Okey.
Şimdilik Mahir'i bekleyeceğiz arkadaşlar. Killer'ımızı. Yemek yemeye gitti kendisi.
Ama bunlardan
Kendisine buradan selam söyleyelim mi?
evet.
Hadi söyleyelim abi. Bu arada burada
Mahir'e söylemek istediğiniz şeyler sıra sıra. Bartu başla.
Mahir kanka. Bugün buluşacağız biliyorum ama çok geçmiş olsun yapacağım toksiklerden sonra bizi sağ tıkla engelle yapabilirsin. Gazan mübarek olsun.
Mami.
Yani oyuna başlamadan bitecek.
<laughs>
Oyun kariyeri.
Berke.
Allah kardeşim ba- kişisel algılama. Yeni başlayan başka biri olduğunda da aynısını yapacağız.
Herkes aynı. Ritüel gibi bir şey oldu bu. Gelenek gibi aynı.
Abi bana yapmadınız galiba. Yaptınız mı ya da?
Bana yap bana yaptılar.
Yapmış da olabiliriz, bilmiyorum. Ba- Bartu'ya fe- Bartu'ya ama şey yaptık bildiğin. Hani işkence çektirdik.
Abi bana yapmadınız ki ben katil oynamadım çünkü sizleyken.
Bana Lo bana Logan ne yaptı? Logan üç dört kere kendisine ve arkadaşına wiggle attırdı. Tony abi bana on on beş kere bodozlama attı. Schwab vardı. Schwab da yaptı aynısını. Sonra Lumper yapamadı. Lumper o zaman oynamıyordu. Tanışmıyorduk. Yani bana minimum tüm kötülükleri yaptınız. Aynısını ben de yapıyorum şu an. Çok mutluyum.
Gün intikam vakti Bartu.
Abi bana yapmadınız ya niye?
Aynen.
Katil oynadığım bir gün sana da yaparız. Hatırlattığın iyi oldu. Ne diyeyim.
Abi ö- öyle bir gün gelmeyecek bu arada.
Elbet bir gün gelir.
Gelmeyecek abi.
Abi Berke Lightburn alacak ha. Ekran yapacağım gibi.
Evet. Mami bir şey yazıyor. <laughs> Like atmayan.
Ne?
Neyse arkadaşlar biz
Like atmayan nokta nokta.
Abi lan oğlum
Mahir'imizi bekleyelim. Söyle.
bunu bunu Mahir okursa chatten
Neyi?
like atmayan yazmış ya.
Okusun, sıkıntı yok ya.
Lobide oynarız.
İyi.
Aa, zaten bunu dojlayacağız. Burada beklemeyeceğiz ki. Mahir gelene kadar biz bir el normal atarız. O geldikten sonra kes birleştir devam ettir işte.
Lan Mahir hızlı gelebilecek mi lan? Yarram mı yiyor acaba ya?
Lan dur. <laughs> Lan dur. Ka- kapatmadım daha, sakin ol.
<laughs>
Abi burayı kes.
Sakin sakin.
Yok buraya kesmeyeyim. Doğa- doğal olsun.
Kesme kesme.
Hayır.
Neyse arkadaşlar biz Mahir'i bekliyoruz. Mahir geldiğinde kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Mahir bilerek olmadı.
Bu arada Mahir kendini, yani kendini değil biz kendimiz oyun içinde Mahir'i susturacağız Discord'dan. Pardon, sağırlaştıracağız. Sadece sesi gelecek Mahir'in.
Mahir'in de bu videoyu çektiğimizden gram haberi yok. Normal bir maç atacağımızı sanıyor. beş kişi olduğumuz için.
İzleyin, izleyince Jortingen.
İzleyince öğrenecek. Hadi bakalım. Burada kesiyoruz arkadaşlar. Gelince devam ederiz. Evet arkadaşlar, katilimiz gelmiş bulunmakta.
Yapacaklar.
Ee, katilimizin hazır olmasını bekliyoruz. Perk ayarlıyor diyebiliyorum. Ben de avantajlarımda şöyle bir değişiklik yaptım gençler. Ben kaçar aldım. Bilginiz olsun.
Ben de bir tık değişiklik yaptım ya avantajlarda.
Hepsi aynı, sadece o flash yerine ben kaçar aldım.
Tamam abi, hazır gibi.
Tamam, hazır gibiymiş. Ee, bir map üç fosil meşe hazır mı gençler?
Evet.
Evet.
Ben attım map'e.
Let's go.
Aa, ben iki perk'ümde değişiklik yaptım bu arada.
Vallahi benim perkler aynı unutmazsam.
Bu arada arkadaşlar biz videoyu ikinci kez çekiyoruz. Az önce D B D'den crash yedim ben. D B D'nin crashleri ne zaman bitecek acaba?
Abi bitmeyecek.
Her gözünüzü yiyeyim, üç tane fosil meş atmayın.
<laughs>
Ne attı?
<gasps>
İğrenç beşe atmış. A, tamam, birisini nötrledi desek.
Tane var abi hala.
İki tane var. Güzel, en azından istediğimiz map geldi.
Çok iyi. Map bizde. Map bizde abi.
Shire.
I'm shy. I am so shy.
O değil de beni koşturacak bir şey yok ya. O ona tilt oluyorum ben.
Claudette. <laughs> Belki kaçta Claudette'e geleyim mi?
Ay çakal ya. Bana geliyor ilk başta.
Abi bak son zamanlarda çok Blight montajı izledim. O Blight montaj hareketlerini yapmak istiyorum. Nasıl yapabilirim?
Hadi bakalım.
Blight oynayarak.
Ya abi.
Hayda.
Aa, yeter yeter.
Oy, bin beş yüz I Q.
Nurse, Nurse oynayarak yapar diyordum bunu.
<laughs> Vallahi.
Şekte şey yok. Totem var mı bakayım.
Oğlum oyun çok pis kasıyor bu arada bende.
Mikael.
Vallahi bilmiyorum, bende de şu sıralar crashler sıklaşmaya başladı.
Abi ben de ikisi hala var.
Şey, yanımda sandık var. Sandığı hiç açmadan jene oturdum. Bana geldi galiba.
Ortada bunu açıyorum.
Okey.
Ama çok ortada yani. Bu, bu kadar orta yok.
Bana geldi.
Ben ruin testi yapıyorum.
Yap abi.
Kaybetti, benim jenime vurdu.
Ruin yok. Ruin'i değiştirmiş.
Benim jenime vurdu. Tamam.
Açtım ortadaki jeni.
Ben bir tane gen yapıyorum.
Tam benim jenime vurdu, ben geri dönüyorum. Bak sandık açıyordum az kalsın. Öbür oyunda olduğumuzu unuttum.
Abi orta yukarı.
İlk baş şöyle bir iki tane gen yapalım.
Tamam.
Onu senin
Of nasıl kasıyor, nasıl kasıyor.
Abi bunu orta yukarı açıyorum. Alta da etki eder mi?
Neden?
eder eder.
O ne lan, tahmine gel.
Tahmin değil, ben sana koştum at kafası.
<laughs>
Ah be.
Merhaba abi.
Abi,
Hadi beyler oturun oturun. Ben jenime alacağım yap.
Oğlum ben jen yapamıyorum bu arada.
Niye? Kasıyor mu?
Çek kaçak. Aynen.
Merhaba abi.
neredesin?
Kasa kasa geliyor.
Aa şey. Az önce oynadığım sonra bir şey oldu ya, ondandır belki.
Nereye gitti lan bu?
Tony.
Benim eve geldi. Ne yapıyorsun Mahir?
Benim totem kırayım mı?
Abi sağ ol.
Totem kırayım mı? Gayet alacağım.
Hop Mahir Faker.
Ah be. Orada orada olduğunu biliyordum.
<laughs> O zaman o... Ama ben otururken kalkıyorum bak ben ellemiyorum.
<laughs>
Hiç sıkıntı yok.
Pardon abi.
Özür dilerim.
Hala.
Hadi yılmak yok, göster power'ını.
Ah, hangi şerefsiz arkadaşım sen yapmak?
Götüremeyecek ki. <laughs>
Niye abi?
Oğlum geçiş yok mu la buradan?
Allah'ım.
<laughs>
Al abi.
Ana binanın şeyine gittim.
Al abi. Buraya bırak.
Ben de Ece atacağım, bu ne ya?
Hayır hayır hayır.
Güvenle git abi.
Çok kasıyordu.
Yeter bir saniye. Tony.
Ne? Tekrar mı?
Al sana.
Ta.
Yok yok. Tony totem kırayım mı?
Abi yeter artık daha ne kadar
Gayet al.
Kır kır.
öyle.
Kırdım bir tane. Berke can bitirdin mi?
Beni bıraktı gitti adam.
Tamam.
Ben de abi çünkü.
Mahir, Mahir demişim. Mami bir alt tap yap gel bakayım.
Bir dakika.
Tam şöhret budalası bitince vurdu ya.
Ne? Ben sana eve geliyorum.
Oğlum neredesin göremiyorum la.
Heh.
Düzeldi mi?
Minecraft oynuyorum ben şu an.
Niye?
Grafikler öyle.
Güven mi beni?
Ha.
Beni görmedim ya. Mahir'i görmedim. Beni alırsa. Abi beni al ya. Seni bırak.
Beni bıraktı adam, ben yerde ölüyorum.
Geliyor.
Ambre yok mu abi?
Lan nerede düştün?
Yukarıda düştü yukarıda.
Tam yukarıdayım.
Geldi geldi. Geldi Gökhan abi.
Ne taraf yukarı lan?
Şöhret budalası devrede yalnız ha. Şöhret budalası almış o da.
Mami.
Beni sal istersen fark etmez.
Tam bulamadım şu an.
Ya, bunda yılanırdım ya ben. Abi benim kurtuluş perk'ü de çöpe gitti.
Anla ki.
Abi üç perk oynuyorum.
Hemen kendimi iyileştirip ben onu tilt etmeye devam edeyim.
Ben orta...
C yapmayalım ya. Yapalım mı ya da?
Berke. Berke sen ortaya, sen ortaya otur, ben farklı jene oturdum.
Sen yapa dur ben. Ben zaten ortadaydım ama.
Gördüm elleniyorum.
Mahir de ortada, bak bak yukarı çıktı.
Tamam.
Ben üstüme almaya çalışacağım, nerede?
Mahir. Bak bu arkadaki dolaptayım.
Mami duydun mu?
Koş çek, arkadaki dolaptayım. Gördün değil mi yerimi? Aynen buradayım.
Abi bu mu?
Neredesin abi? Ha Mami'nin döndüğü dolap.
Ya erkek. <laughs>
Berke ne abi?
<laughs> Berk giren Berke'ye girdi.
Nereye geldim lan?
Hani bunu üç lan neden kalkalım?
Oldu abi.
üç yüz zannettim, diğer farklı jene döneceğim.
Hayır.
Bodoslamayı doldurup tekrar as.
Lan!
Ay Allah aldım ama nasıl alış böyle bir alış.
Öyle alış olmaz olaydı keşke.
Bu ya.
Kaç Esma kaç.
Kendime pale save attım.
Yapma. Yine birini aldım.
Adam!
Helal ya.
Benim şöhret budalası bitti.
Yine düştüm anı. Ne işe yaradı abi?
Bartu sen
Gelir gelir.
Bu ne lan, duvarın içine girdim.
millete şey attırmıyor muydun?
Eagle.
Attıracağım.
Abi Bartu.
Adam asılmaya gidiyor amına.
Bitti.
Adam asıldı. Ben totem arıyordum Mami, kusura bakma işte.
Bilyenin günü almaz.
Bak şuna vurabilir miyim?
Bir de şöhret budalası var ya, ben pek işe yarar mıyım bilmiyorum.
Oğlum sen niye toolbox aldın ki?
Bak
Flash alsaydın.
Şey ben kancı sabotajı.
Ah be, nasıl la?
top almış. Top almış.
Sen, sen şey yap, ben yukarıda şey açacağım, totem açacağım.
Sabote et o zaman oğlum.
Ya beyler tamam, siz can açalım ya. Arkandayım.
Ben aynı yere kaçıyorum piçliğine.
Tamam. Ama mal hareketler yapmazsan söylerim.
Bir de önüne çıkacak galiba.
Abi Wiggle attırmaya oynayayım mı şimdi? Sen kendi yap dedin ya iki gene.
Aa ka- önüne çıktım ya Mahir'in.
Tamam. Belki bir boon lazım ya. Sen boon salsaydın keşke.
Lan Berke.
Şunun gerilemesini bekliyorum.
Taktik yapacaksın zannettim. Aa. <laughs> Eyvallah kardeşim.
Çıkamadım lan o.
Geliyorum yukarı. Dur, şuradan çıkalım. Ama çık yukarı.
Oğlum yukarı falan ışınlanıyor lan, bitirmiş oyunu.
Lan oğlum.
Abi dolaba girebileceğim mi?
Girerim. Ah.
Tam dolaptayken şey oldu.
Ne? Kim çıktı lan buradan?
<laughs>
Şuradaki kancayı asma, astırmasan oradaki aşağı atlasın.
Nerede?
Nerede kanca?
Ay şurada kanca var da
Anladım.
Astı astı.
gelemeyeceğim.
Yo atamadı.
Aa görmedi.
Tek atıyor bize.
Ya oğlum al tamam, Gökhan abi senin olsun,
Attım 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 tamam attım.
Ay flash attım, flash attım.
al ya.
Helal lan.
Al vallahi istemiyorum. <laughs>
Tony flash attım. Haha. Geri geri giderken ikinci flash'ım oluyor.
Aa,
on numara on numara.
Geliyorum oraya, hop zor ya.
İyileştir.
Ben çekin oraya gideyim. So- Bunu açmaya gidiyorum.
Ben düşeceğim.
Neredesin?
Dur dur. Ner altta o,
Jungle Gym değil, değişik bir spottayım.
ne taraf, sağ sol? Arka ana binaya.
abi yeter ya, ucunda kalıyorsun ha.
Ana binaya giriyorum.
Ana binaya gel, aynı dolaba gelebilirsen oraya gel.
Aynı, aynı dolap nerede?
Geldim geldim geldim.
Dolaba girdim.
Şu mu? Bu mu?
Yok arkadaki.
Ay böyle bir üç yüz altmış yok.
Tamam. Ben dolaptan alırsın sizi flash'a geçiyorum.
T P attı ki işte.
Ne o nasıl hit?
Belki ortada altta bir can var.
Oğlum bu ne bitmiş lan neredeyse.
Ne bitmesi lan, daha var ona.
Totem arıyor.
Bir daha atacak.
Var da burada.
Lan bana bana ya.
Ben palete sürünüyorum.
Hocam azıcık daha duvarın yakına. Aynen.
Sen mal mısın Mami?
Ananı satayım.
Eyvallah be.
Palete gidiyordum oğlum.
Ya aşağı aşağı sürünsen.
Palet de yemedim.
Aa!
<laughs>
Naneyi tuttuk Bartu.
Yankısı var.
Berke sen ne yapıyorsun?
Totem arıyordum hatta.
Ha ortada var bir tane ortada.
Lan jen yap la artık, boş ver totemi sal.
Of!
Aa ben sattım.
Berke ne iyisin ya?
Alma. Bekle, almazsa ruh muhafızı var. O- Onunla kalkacağım.
Bak ya düz W varsa diyorum başka bir şey. Tüh.
<laughs> Biz double oynuyorum oğlum.
Hocam salar mısınız evet.
Abi götüne vurayım.
Aha flash save mi?
Abi niye vuruyor? Şöhret budalası var.
Lan oğlum asaf. <laughs>
Vurmak yeni aklına
O ne?
Lan şöhret budalam yok mu benim?
geldi.
Attım.
Ya
Koş koş
Aga şöhret
bana
koş koş.
budalam yok mu benim?
katil kör etme dedi oğlum bana.
Sorry Mahir.
Ben attım, sana da geliyor ama puan.
Ben de ben de.
Aynı dolaba gireceğim.
Öyle oluyor.
Ah be ver.
Bartu gel, heal heal heal.
Oğlum Claudette olmasaydın Allah kal.
Düşecek galiba, yok helal.
Şuradaki dolap mı?
Ana binadaki. Aynen aynen o dolap.
Şu dolap mı abi? Ah be, palette.
Dur dur.
Ya.
Koş ne hillenip geliyor.
Hadi palet save.
Palette.
Koşuyorum da yetişemedim ki.
Dur.
Dur ben geliyorum ki.
Gel gel.
Orada kanca var. Kuşu yortungen olacak.
Şöhret budalası. Şuradan hemen dolabı.
Hassiktir bitkinim. Bodoslama iptal
Ben
Kan yankısı.
gençler.
ben de bitkinim.
Kan yankısı değil mi?
Aynen.
Az siktir. Alın Berke'yi. Tahmin etti bu sefer yapacağım.
Dur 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 dur.
Bana blinkleri hep uzak atacak büyük bir ihtimal ha.
Yalnız bak gene saldık, jen yapmıyoruz.
Berke bunu açacak diye ben jene oturmadım.
Ya Berke'nin burnunla jenin ne bağlantısı ne?
Allah.
Abi Berke oturur diye ben size şey yapmaya geliyorum burada.
Ne alaka?
Ha başı tuttuk.
Mami sen de kanka.
Berke sen bunu açamayacaksan niye aldın abi ya?
Bu kim lan? <laughs> Oğlum belki aklıma aldın la. Yemin ediyorum.
Mami kaç. Sidestep'im var. Dolaba girerim.
Abi yemeliydim.
Hayır, tam götünden götünden bir şeyler yapıyordum.
Kim girdi la buraya? Aynen kardeşim ya. Bodoslamayı ne güzel attın öyle ya. <laughs>
Bartu dolaba gel, dolaba gel, gel, gel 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 gel.
Aha şey geldi. İyi iyi.
Dur dur. Bırakıp kaçacağım.
Abi o itti bu arada.
<laughs> Kaç, kaçtım abi.
Gitti o. <laughs>
Belki otur bir yere. Ben burada eğleniyorum.
Lan oğlum.
Sana yine basayım.
Kim girdi lan oraya? Her bu dolaba hangi arkadaşım girdi?
Kral ya.
Ben jene oturacağım.
Bunun varmış, tamam.
Biri ortaya bitirsin, ben farklı bir jene oturacağım ha.
Orta yüzde on beşte.
Geleyim mi yoksa tek yapar mısın?
Mahir, Mahir'i siktir edin de gelin birazcık jen yapak.
Tamam ben başladım bir yerde.
Yoksa maçı loslayacağız. Mami gel Mami.
Ah vurdu.
Arkandaydım.
Hocam bu jeneratörde ne
Burada burada.
Berke'ye koşun, Berke'ye koşun, sal Berke'ye koş.
istediniz ya?
Tamam Berke nerede?
Berke nerede?
Yok yok. Ben şey yaptım.
Ben ne bilmiyorum, bulun.
Orta binanın yanındayım.
Bana geldi, bana geldi.
Şeke doğru koş şeke.
Düz, düz ve oyalarım.
Tamam şeke doğru koştum. Ben
O da itti
Ben de ben de oynuyorum.
orta binanın
bu arada. O da itti hocam.
orta binanın oradaki jungle'dayım.
Ben de. Alo ben de.
Merhaba.
Tamam.
Düzde oyalarım.
Jungle derken.
Saldı saldı.
Gökhan abi geldi tamam.
Beyler sesim gelmiyorsa saldı ha.
Tamam tamam.
Tamam tamam duyduk.
Abi ben o jene çok istedim.
Tepki verin o.
O beni salmaz artık. Ben şu yandaki jene yapıyorum.
Ay boş şehit aldım ya. Anasını.
Yeter lan şu jeneratörü <laughs> salın artık.
O değil de bana niye fokus atmıyor hiç?
Sıfırladım oğlum jeneratörü.
Döndürdüğün için olabilir mi? Bana Claudette'im diye çok fokus atıyor abi. Ben çok üzülüyorum. Her gece ağlıyorum.
Farklı bir cem var. İki tane arka arkaya vardı. Şurada bir tane var. Tamam. Aa burasına başlanmış. Berke beni iller misin?
Ya.
İyi almıyor hemen. Biz Berke'yle bir tane gene bitireceğiz şimdi. Beni illedikten sonra.
Merhaba hocam.
Mami buradaki dolaba gireceğim. Girdim. üç saniye. Mami'ye hit almaya gelin.
Oğlum kayboldu.
Biliyorum. Ha, bak sen şey yap ya da ben.
Ha.
Şey var, toolbox var.
Tamam ben geldim.
Ben şey
Ha, şöhret budalası da girdi devreye.
Önündekine getirir size.
Neyin hitini alacaksan.
Lan ben de yedim.
Aa nasıl ıska lan?
Ben de yedim.
Abi şöhret budalası var.
ben yemedim. Ah yedim ben de.
Şöhret budalası olduğunu bilmiyorum ben sanki.
Ama arkaya gel. Güzel artık.
Abi düz gidebilir miyim? Abi artık düz gidebilir miyim? Çok sallanıyor.
Bir can bitti.
Tamam.
Tony'yi almaya gitsene ben de.
Tamam.
Mami erkenden elendi ya.
Ver.
Bu kötü oldu. Beni kaybetti.
Da jende yapmadık ki mübarek.
Yapamadım.
Ah be abi.
Fazla gereksiz loot attık abi.
Ana binaya gideyim ben.
Ben bunun da heal'larına dur abi. Ben şuradaki jeni yapayım.
Sayısı alsana abi.
Lan nereye geldim?
<laughs>
Lan nereye geldik yani?
Beyler.
Ben farklı bir yöne oturdum. Ne yap?
Arkasındayım, görmüyor. Dolaba bakıyor şu an.
Tamam.
Dolaba girdi de ben.
Yapıyoruz farklı.
Hala görmedi. La kör mü bu?
<laughs>
Lan blink kadar gider şimdi ya. Neyse ses yapacağım.
Abi bunu eğlensene, biz Berke'den gitti.
Attım. Da takmadı bana.
Ama sen, ama sen buna niye şöhret kuralısı önerdin bir tık ya? Lose'ladık maçı mı? Yok. Ama buradan döner. Bir jump placement yaptıysak buradan döner. Bitti abi.
Tekin oradakine gidiyorum Bartu'da.
Oradaki bitmedi mi?
Yok.
Aa, Çekin orada ben başlamıştım sana.
Ah be abi. Biliyordum o dolapta olduğunu da.
Hangi dolapta al?
Niye geri dön?
Hani nerede? Başka
<laughs>
Sıkıştın mı buraya?
Maalesef sıkıştım abim. Ama senin de tuzağın burası, ne yapalım be?
Tüh be.
Aynen aynen, tüh, al beni abim. Kimse yok, al. Güven bana.
Duymuyor abi seni.
Biliyorum.
Ne?
Çekin orada. Çekin oradaki gen nerede ben?
Keşke o kapıyı daha önce kırsaydım.
Yukarıdaki şey.
Ha?
Yukarıdaki kancayı asarsa sıkıntı ama.
Abi.
Aşağı atlamadı pezevenk.
Tamam, gen bitiyor.
Abi aa.
Kapılar, kapılar yan yana. Kapılar yan yana. Adran olsa be abi.
Abi oradan atlar mı aşağı?
Artık yeter ama.
Atlamaz. Neyse.
Atlamadı, gene yukarıya götürüyor. Sapık bu çocuk ya.
Abi Bartu bütün jeni yaptı abi, sağ ol ya.
<laughs> Yaptı abi.
İki kapıya da doksan dokuz ama gidiyor. Evet, aldım o zaman. Bir tane, bir tane girmişti. Oyun başına doğduğumda.
Bartu istersen sen Gökhan abi almaya git.
Tamam. Diğer kapıya mı gidiyor?
Beyler Noed yok tamam.
Tamam. Tamam, geliyorum.
Ben de.
Tamam.
Berke de ölecek burada.
Hani ben bilirim.
Ben öldüm.
Ya abi ya.
Ka- Kapı yüzde kırkta kaldı, haberiniz olsun.
Abi kaçtı.
Sal beni, sen git kapı aç.
Benim öldüğüm kancası kapı yüzde kırkta kaldı.
Diğer kapıya gitti.
Tamam.
Hani.
Bak sen Berke'nin kapısını aç. Ben de diğer kapıdan Berke'nin kapısına geliyor.
Berke'ye geldi. Berke'nin kapıya geldi. Full shift senin taktik. Ya bana aldır.
Lan Bartu sen ölmedin mi?
Lan Bartu sen ölmedin mi?
Bartu dokuz canlı kardeşim, ölmüyor Bartu. Bartu senin açtığın kapıyı yüzde ellilemedim. Çünkü katil bende.
Abi ben yüzde birlik kapı buldum oraya.
Lan Bartu benim kaptan.
Diğer kapıyı aç sen.
Bu ne, iki tane kapı var.
Berke'nin kapıyı açıyorum.
Allah Allah.
Kaç tane kapı olmasını bekliyordu acaba?
Abi full full full. Full gelebiliyor musun?
Abi tam sağında.
Sana geliyor şu an.
Tam abi sen de
Yapma.
Ben de onun arkasından geliyorum. Aç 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 aç. Aç.
Geldi geldi geldi.
Lan.
Aç aç.
Aha!
Beyler.
Aha!
Geldim aç.
Nereye girdim?
Burada kaldı.
kapıya girdi kapıya. Kapıya girdi.
Ah be abi. Ah be abi. Kaç sen. Sen de sana hasar vereyim.
Medkit'i de hediye olarak bıraktım.
<laughs>
Şimdi Mahir'e video
Açtım.
Ah be.
çektiğimizin gerçeğini açıklayalım.
Tamam Mahir.
Mahir, nasılsın?
He? He.
Mahir.
İyiyim
Nasılsın Mahir?
Nasıl?
abi.
Eline sağlık, güzel maçtı.
Mahir çok iyi oynadın. Sen Nurse'ü böyle oynamıyordun. Ne yaptın lan biz yokken hiç en iyisi.
Hayır hiç yok. <laughs> Yapmadım. Nurse de hala kötü oynuyor.
Yani ya da ben sana... Sen beni Claudette'im diye niye T G'ledin? Ayıp değil mi?
Kanka bilmiyorum. Çok T G L'si bir karakter.
Mahir.
Ya Mahir.
Efendim abi.
Ee, bu videoyu paylaşıyoruz kardeşim.
Biz sana bir şaka yaptık.
Video muydu?
Biz sana bir şaka yaptık.
Videoydu.
Evet.
İyi abi paylaş.
Videoydu.
İzin veriyorsun yani.
Veriyorum da elime ayağım <laughs> yani. Bari dört kilo alaydım. Daha hoş bir video olur.
Olsun olsun. Yo, amacımız zaten troll build de sana yapmaktı da.
De.
Bartu bir tık şeyi kullanmadı.
Hı.
İlk oldum ya ben.
Şaha kalkı kullanmadı.
Hayır, aynen. Şakal kullanamadım.
Bir de Mami'nin ağzı sağ olsun. Sana şöhret budalası infosu verdi. Kendi ölümünü de getirdi.
He. <laughs>
Ben giderken geri geri bir flash attım Tony'ye yukarıda.
Neyse. Hadi lan değişiklik olsun. Kapanışı benim yerime başka biri yapsın bugün.
Tamam, Şalapeni çağır.
Mahir yapsın abi.
Kim
Videonun
Hayır, Şalapeni çağır.
yapsın?
kurbanı olarak. Mahir yapsın abi
Şalapeni çağırsana abi.
Tamam.
videonun kurbanı olarak.
Mahir, hadi kapanışı sen yap.
Tamam.
Ha, şey abone olmayı mı?
Şalapi. Yok.
Direkt kapanış, hani videoyu kapatıyoruz. Ne söylemek istiyorsan söyle.
Vi- Video bu kadardı. Nasıl koydum ama götlerine.
<laughs>
Görüşürüz.
Bu arada Word he. Gene ilk ilk trollememize rağmen, yani ikinci trollememize, ilk trollememizde bir escape vermiştik trolleyerek.
Aynen.
Burada iki verdik. ikiye iki.
Ama onda bayağı trolledik çünkü gen yapmadık. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Kanalımıza abone olup videomuza like atıp yorumlara da düşüncelerinizi belirtirseniz seviniriz.
Sıradaki kurban Berke. Sıradaki kurban Berke abi.
Tamam, sıradaki videoda Berke, Berke ile gelecek arkadaşlar.
Baba.
Berke'ye katil oynatıp ona troll build yapacağız. Berke buradan haberin olsun.
Oynamıyorum ki ben.
O oynayacaksın kardeşim.
Katil, katil,
O
<laughs>
katil abi.
sıra sana geldiyse oynayacaksın.
Oğlum ben çok mu oynuyorum? on sekiz saatim var şu oyun.
Katil ne abi? Yeniyor mu?
Ka- katil senin seçimine bağlı kalmış. Biz
Ha abi Camp Tunnel, Tunnel serbest mi?
Camp Tunnel serbest değil kardeşim. Özel oyunda sal bari.
Niye ya?
<laughs> Ne oynayacaksın ki oğlum?
Abi ben katil oynamıyorum. Neyin özel oyunda salması abi, ben katil oynamıyorum.
Mahir, Mahir buradan otuz altı numaralara selam veriyor. otuz altı sıfır sıfır üç. Ben otuz yedi altmış altı yüz altı.
Neyse oynarız bir şeyler abi.
Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.